Test 5 soru 1. Bir asansör tamircisi asansörü kontrol etmek için herhangi bir kattan asansöre binip sırasıyla 5 kat aşağı, 6 kat yukarı, 7 kat aşağı, 3 kat yukarı, 1 kat aşağı, 8 kat yukarı ve son olarak 5 kat aşağı iniyor. Tamirci son olarak 7. katta asansörden inmiştir. Tamirci başlangıçta bulunduğu kattan son olarak indiği kata kadar uğradığı tüm katları kağıda soldan sağa doğru not etmiştir. Buna göre bu rakamların oluşturduğu 9 basamaklı sayının binler bölüğündeki rakamların toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada ilk bindiği katı bulmak için ne yaparım? Tersinden giderim. Yani en son 7. kattan indiğine göre şöyle düşünelim. En son 7. katta indi. Ne yapmış ondan önce? 5 kat aşağı inmiş. Demek ki 12. kattaydı ki 5 kat aşağı inince 7. oldu. Daha sonra ne diyor? 8 kat yukarı çıkmış. 8 kat yukarı çıkıp 12 olmuşsa demek ki 4. kattaydı. 8 çıkınca 12 oldu. Bu şekilde baktığımız zaman arkadaşlar burası o zaman bir kat aşağı dediğine göre 5 olmalıydı. 3 kat yukarı çıkıp 5 olmuşsa demek ki 2. kattaydı. Daha sonra 7 kat aşağı inip 2 olmuşsa demek ki 9. kattan inmiş. 6 kat yukarı dediğine göre arkadaşlar 3. kattaydı ki 9'a çıkmış ve son olarak 5 kat aşağı inmiş dediğine göre başlangıçta neredeydi? 8. kattaydı. Şimdi bunları yan yana yazdığımız zaman 9 basamaklı bir sayı oluşuyor mu? 3, 6, 9. Evet, 9 basamaklı sayıyı elde ettik. Binler bölüğündeki rakamların toplamını sormuş. Yani 2, 5 ve 4'ün toplamını sormuş. Bu da 11 yapar. Cevabımız B seçeneğidir. Test 5 soru 2. Yukarıda üzerinde 0'dan 9'a kadar rakamlar bulunan bir para kasası gösterilmiştir. Bu kasanın 9 basamaklı şifresi şu şekilde belirlenmiştir. Önce ok iki rakamın üzerine getirilir. Bu şifrenin birinci basamağıdır. Daha sonra bir sağa, 2 sola, 3 sağa, 4 sola, bu şekilde 8 sola, en son 8 sola olacak şekilde döndürülmüş. Kırmızı oku gösteren diğer rakamlar belirlenen şifrenin diğer basamaklarıdır. Buna göre bu kasanın 9 basamaklı şifresinin binler bölüğündeki rakamlarının toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bu şifre için öngörülen sağa sola sayılarını birlikte yapalım. Önce ne yapılmış? Bir sağ, yani 2'ymiş, onu yazalım. Bir sağa döndürülmüş. O zaman nereye gelir? 3'e gelir. Daha sonra 2 sola, 2 sola gelirsek nereye geleceğiz? 1'e geleceğiz. Sonra 3 sağa tekrar bakın nereye gelecek? Bu sefer 4'e gelecek. 4'ten sonra 5 sola nereye geldi? 0'a geldi. Daha sonra 6 sağa gelecek. 5 olacak. Bu şekilde bakın hep bir öncekine gidecek. Şurası ne oldu? 9 oldu. 2, 4, 6, 7. basamaktayız. Daha sonra 6 oldu ve son olarak da sola gidince 8 oldu. Böylece bakın 9 basamaklı bir sayı elde etmiş olduk. Bize neyi sormuştu? Binler bölüğündeki rakamların toplamı, yani 4, 0 ve 5'i toplarsak 9 yapar. Cevabımız A seçeneğidir. Test 5 soru 3. 18 adet bozuk para yukarıdaki gibi dizilip birden başlanarak numaralandırılıyor. Daha sonra Ahmet 3. ve 3'ün katlarında bulunan paraları, 3. ve 3'ün katlarında bulunan yani 3, 6, 9 gibi paraları, Mehmet 2. ve 2'nin katlarında bulunan paraları alıyor. Yani ne alacak? 2'yi, 4'ü, daha sonra zaten 6 alınmıştı, 8'i alacak. En son geriye kalan paraların numaraları küçükten büyüğe yan yana dizildiğinde oluşan sayının 10 milyonlar basamağındaki rakamın sayı değeri ile binler basamağındaki rakamın sayı değerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi demek ki arkadaşlar bu 18 tane bozuk paradan 2'nin katları alınacak, 3'ün katları kalınacak, geriye kalanlarla 9 basamaklı bir sayı oluşacak. Şimdi 2'nin katlarını aldık, 3'ün katlarını aldık. 1 ne 2'nin katıdır ne de 3'ün katıdır bakın. 1'i alırız. Daha sonra sırayla bu sayıları düşünmek gerekir. 2'nin katları çift olanları almayacağız. 3'ü almadık, 4'ü almadık, 5'i alırız. Ne 2'nin katıdır ne de 3'ün katıdır. Aynı şekilde 6 alamayız, 7'yi aldık. 8'i alamayız, 9'u alamayız, 10 alamayız, 11'i alırız. 13'ü alırız ve arkadaşlar bir de 17'yi alırız. Siz isterseniz uzun olarak hesaplayabilirsiniz. Bunları bakın 1, 2, 3. Evet, 9 basamaklı bir sayı elde ettik. Neyi sormuştu? 10 milyonlar basamağındaki sayı. 10 milyonlar basamağında kim var? 5 var. Binler basamağındaki rakam, binler basamağında da 1 var. Bunların neyini sormuştu? Toplamını sormuştu. 5 ile 1'i toplarsak 6 yapar. Cevabımız A seçeneğidir. Test 5 soru 4. Ayhan öğretmen 2'den 20'ye kadar olan sayıları yan yana yazarak büyük bir sayıyı tahtaya yazıyor.
Daha sonra tahtaya yazdığı rakamların soldan 5'te 3'ünü, sağdan 10'da 1'ini tahtadan siliyor. Buna göre tahtada kalan rakamların oluşturduğu sayının milyonlar basamağındaki rakamların toplamı kaçtır? Şimdi bu sayı arkadaşlar en son 17'ye gelmiş. 20'ye kadar gelecekti değil mi? Onu biz tamamlayalım. 18, 19 ve 20 olacak. Şimdi burada kaç tane rakam var onu hesaplayalım. Bakın bir basamaklı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bir basamaklı var. Artı 10'dan 20'ye kadar arkadaşlar 11 tane olur. Bakın 10'un kendisi de dahil olduğu için 11 tane de 2 basamaklı var. Bunu da 2 ile çarparsak bu durumda 22, 8 daha 30 tane rakam var burada. Şimdi bunların 5'te 3'ünü, 30'un 5'te 3'ünü baştan silmiş. Bura ne yapar? 95'e böldük mü 18 olur. 18 tanesini baştan silecek. Ve 1 bölü 10'unu bulursak arkadaşlar bunda ne demektir? 30'u 10'a bölüp 1 ile çarpmak demektir. Bunun da değeri ne olur? 3 olur. Şimdi sondan 3'ünü sildik. Baştan 18 tanesini sileceğiz. Bakın şurası 8'di zaten. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Şurayı siliyoruz. Geriye kalan sayı ne? 1, 15, 16, 17, 18 ve 19'un da birini alacağız. Bu durumda bakın gene 9 basamaklı bir sayı kaldı. Bunun milyonlar basamağındaki neresiydi? Kalan rakamların oluşturduğu sayının milyonlar basamağındaki rakamların toplamı. Yani şurayı soruyor bize. 1, 5 ve 1'in toplamı. Bu da kaç yapar? 7 yapar. Cevabımız A seçeneğidir. Test 5 soru 5. 1'den 41'e kadar olan doğal sayılar yukarıdaki gibi yan yana her bir rakam bir karenin içerisine gelecek şekilde yazılıyor. Daha sonra bu kareler kesilip 73 adet üzerinde rakam bulunan kartlar elde ediliyor. Bu kareler kesilip 73 adet üzerinde rakam bulunan kart elde ediliyor. Metehan yan yana duran bu kartlardan 64 tanesini alıp kalan 9 tane kartı sırası bozulmadan yan yana birleştirdiğinde oluşan 9 basamaklı sayı mümkün olan en büyük sayı olduğuna göre bu sayının binler bölüğündeki rakamların toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar kalan sayıların en büyük olmasını istiyoruz. Önce soruyu iyi anlayalım. 1'den 41'e kadar sayılar yazılmış. Daha sonra bunlar kesilmiş. Her bir rakam ayrılmış. Metehan bunlardan 64 tanesini seçip almış. Geriye kalanları da sırası bozulmadan, ama burası önemli, sırası bozulmadan almış, yan yana sıraladığında 9 basamaklı, yani bu şartlarda 9 basamaklı mümkün olan en büyük sayıyı elde etmiş. Şimdi biz Bu sayılar arasında büyük bir sayı elde etmek istiyorsak neleri kullanacağız öncelikle? 9'ları kullanacağız. Bakın bu sıralama içerisinde diyelim ki Metehan 9'dan önceki 8 taneyi aldı. 9 bizim işimize yarayacağı için 9'u bıraktık. Daha sonra 19'un içinde 9 var bakın. O 9'u aldık. 29'un içinde 9 var, onu aldık ve 39'un içindeki 9'u aldık. Şimdi sıralamayı bozmadığı için en son 39'a geldiğimiz için elde edeceğimiz sayı 9, 9, 9, 9 ve en son olarak 40, 41 olur. Ama buradaki sayı bakın kaç basamaklı oldu? 8 basamaklı oldu. O zaman istediğimiz bu şekilde olmaz. 8'leri de işin içine katacağız demektir. Bir tane daha arttırmamız lazım burayı bu durumda. Ne yapıyorum? 9 gene aynı şekilde 19, 29, 39'a geldiğimiz için yeterli sayı kalmamıştı. Bu nedenle burada 38'i devreye alıyorum arkadaşlar. Daha sonra 39, 40, 41 diyorum. Şimdi 9'ları aldık şu 3 taneyi. Daha sonra bu 8'i aldım. Daha sonra şuradaki 9'u aldım. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5. 40 ve 41'i aldım. Yani 9, 9, 9, 8, 9, 40, 41. Burada arkadaşlar yazılabilecek en büyük sayı budur. Bu sıralamaya uygun yazılabilecek en büyüğü budur. Neyini sormuştu bize? Yazıldığında binler bölüğündeki rakamların toplamı. Burası birler bölüğü, şurası da binler bölüğü. Ne yapacağız? 8, 9 ve 4'ü toplayacağız. Bu da 21 yapar. Cevabımız C seçeneğidir. Test 5 soru 6. Nazlı aşağıdaki gibi kodlama sistemi geliştirmiştir. Örneğin klavyenin nar tuşlarına sırasıyla basıldığında ekranda 39, 25, 43 sayısı görülüyor. Neden böyle? N 39'a karşılık geliyor, A 25'e karşılık geliyor ve R de 43'e karşılık geliyor. Harflere karşılık gelen sayıları yan yana yazıyormuş demek ki. Buna göre klavyede power harflerine sırasıyla basıldığında, power sözcüğünün harflerine sırasıyla basıldığında ekrana gelen sayının 10 milyonlar basamağındaki rakamla 100 binler basamağındaki rakamın toplamı kaçtır? Şimdi önce P'yi bulacağız o zaman. Şöyle yazalım. P'ye karşılık gelen 42. O'ya karşılık gelen 40. W'ye karşılık gelen 50. E'ye karşılık gelen 29 ve R'ye karşılık da gelen 43. Bize neyi sormuştu arkadaşlar? Gelen sayının 10 milyonlar basamağı. Şimdi 10 milyonlar basamağını bulalım. Şurası şöyle 100 binler, milyonlar, 10 milyona gelen 4. Rakam basamağındaki rakamla 100 binler basamağı, 100 binler basamağında karşılık gelen 5. Bunları da toplarsak 9 yapar. Cevabımız D seçeneğidir.
Test 5 soru 7. Yukarıda gösterilen labirentin her bir odasında çeşitli sayılar yazmaktadır. Bu labirente giriş kapısından giren Cihan, çıkış kapısına kadar karşılaştığı sayıları küçükten büyüğe doğrudur. Bu sayıları sırasıyla yan yana yazan Cihan'ın elde ettiği sayının binler bölüğündeki rakamların toplamı kaçtır? Şimdi küçükten büyüğe doğru olduğuna göre arkadaşlar takip edeceğimiz sıraya bakalım. Mesela 1'den 2'ye gidebilir. Eğer 10'a gidersek 10'dan büyük ta şurada var, olmaz. 4'e gideriz. 6'ya gideriz. 10'a gene gidemeyiz. 9'a gelsek 12'ye gideriz ama 12'den sonra büyük yok. Burası olmadı. Şöyle yapalım. 1'den 3'e gidelim. 5'e gidelim. 6'ya, 8'e. Şöyle 8'e gidebiliriz. 9'a, 10'a. Evet, burası oldu. O zaman sırayla yazarsak bu sayıları. 1, 3, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Binler bölüğündeki rakamların toplamını sormuş. Binler bölüğü şurası. 6, 7 ve 8'i topluyorum. 15, 6 daha 21 yapar. Cevabımız B seçeneğidir. Test 5 soru 8. Bir okuldaki öğrenci numaraları 9 basamaklı sayılardan oluşmaktadır. Kerem'in okul numarasındaki bölüklerde bulunan sayıların sayı değerleri toplamı en büyük birler bölüğünde, en küçük ise milyonlar bölüğündedir. Kerem deneme sınavında 9 basamaklı okul numarasını optik forma kodluyor. Kerem'in okul numarasını kodladığı alanı bölüklerine ayırırsak aşağıdaki kodlamalar elde edilmektedir. Milyonlar bölüğünün kodu, binler bölüğü ve birler bölüğü. Buna göre Kerem'in okul numarasının birler basamağında aşağıdaki rakamlardan hangisi olabilir? Şimdi bakalım arkadaşlar, şu sayıları bir yazalım önce. Burası kaçmış? 4. Burası 2 ve şurası da 7. Burası 8. Burada kaç var? 0. Sonra burası 9. Burası 5 ve şurası da 3. Şimdi bunların toplamı ile ilgili bir işlem yapılmış arkadaşlar. O zaman buranın toplamı ne yapar? 9, 5 daha 14, 3 ekledik. 17. Şunun rakamları toplamı ne yapar? 6, 7 daha 13. Şimdi binler bölüğündeki sayı neymiş? Hangisinden büyük arkadaşlar? Okul numarasındaki bölüklerin sayıların en büyüğü birler bölüğündeymiş. Şurası en büyük olanıymış. Diğeri de en küçük olanıymış. O zaman binler bölüğündeki arkadaşlar ne olmalı? 13'ten büyük olmalı. Rakamları toplamı 17'den küçük olmalı. Şunları topladığımız zaman. Şimdi burası 8. O zaman seçeneklerde eğer 4 yazarsak 12 olur. 13'ten büyük olmaz. 4 sağlamadı. 5 yazarsak 13 olur. Kendisine eşit olur. Olmadı. 8 yazarsak 16 olur. 13'ten büyük, 17'den küçük olur. Doğru sağladı. 9 yazarsak 17 olur. Bu sefer buna eşit olur. Bu da sağlamaz. Gördüğünüz gibi doğru cevap C seçeneğidir.